Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün acı biber ipe diziyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Şurada var, burada var. Bunlar pul biber için kurutuyoruz. Bunlar kuru fasulyelik arkadaşlar. Bu seneyi, bu yıl takvimi biber yılı olarak kabul edeceğiz arkadaşlar. Böyle Çin'de mi Japonya'da var ya bir yıllar böyle belirliyorlar. Ben de bunu bu seneyi biber yılı olarak belirledim arkadaşlar. Ha bir de ne diyeceğim, bu biberler çok acı. Onu da başta söyleyeyim size. Ya videolar bu kadar izleniyor da niye hiç takip etmiyorsunuz, beğenmiyorsunuz? Bu sebebini öğrenebilir miyim? Bu videoyu izleyip de takip etmeyen, beğenmeyenler ha bunun içine düşsün. Ağzı açık hem de. <laughs> Ona şöyle ağzı açık bunun içine düşsün, değil mi? Ha size bir dua yaptım. Yani lan izliyorsunuz, izliyorsunuz, bir daha bir basacağınız ya. Para istemiyoruz, bir şey istemiyoruz ya. Para istesek Allah bilir kimse yok olacak. Ha böyle ağzınız açık bunun içine düşesiniz, değil mi? Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.